Değerli yurttaşlarımız, İzmir'de başlayan ve şehrin güneyine hızla yayılan yangın felaketi hepimizin yüreğini yaktı. Tabii Avcılar Belediyesi olarak hızlı bir şekilde İzmir Büyükşehir Belediye'miz ve Karşıyaka İlçe Belediye'mizle koordineli olarak ihtiyaç dahilinde yardım malzemelerini ve yangının söndürülmesi için gerekli envanterin hazırlanması için Destek Hizmetleri Müdürlüğü bünyemizde hazırlıklarımızı tamamladık ve birazdan bizden istedikleri ve ihtiyaç dahilinde olan envanterimizi yola çıkartacağız. Tabii temennimiz can kaybının yaşanmaması ve yangının hızla kontrol altına alınması. Ben eminim ki bu doğal felaketten de çok güçlü bir şekilde çıkacağız ve yaralarımızı hızla saracağız. Geçmiş olsun İzmir.
İzmir Karşıyaka Bayraklı bölgesinde devam eden yangına müdahale etmek için dört iş makinamız ve on üç çalışma arkadaşımız Ataşehir Afet Koordinasyon Merkezi'nden yola çıkıyorlar. Temennimiz yangının daha fazla büyümeden kontrol altına alınması. Karşıyaka Belediye'mizin çağrısına kayıtsız kalmadık. Yangınla mücadele için var gücümüzle İzmir'de olacağız. İzmir halkına geçmiş olsun diyorum.
Beyoğlu iki dinlemede.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.